Gibi yapmışsın gerçekten.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte labubu açıyoruz.
Yol ver, mi?
Ama bana şunlardan şu mor, bunu, bunu,
Ya minik lol bebeklerimiz vardı ya, çok güzel. Pınar ablamın çocuklara verin bana.
Şey
bunu, bunu.
Aa,
Ama bunu istemiyorum.
şey yok.
aa, bunda yok.
Şunu istemiyorum. Bu hariç hepsi olabilir.
Aa, boya kalemleri.
Şunu da istiyorum.
Evet.
Şimdi açıyoruz.
Şimdi bak o yüzden oradan bir kutuyu açıp bakmamız lazım.
Oo, direkt yırtıldı. Hadi.
Şuydu galiba.
Bir.
Aa, ben kıyafetli aldım. O yüzden bana mor ya da mavi çıkmasını isterim.
Şey yapma.
Üstte yazıyor.
Bana mor ya da mavi çıksın istiyorum.
Masalın çocukları.
Hmm.
Açalım.
O zaman arkada baba, onun altında.
Ha?
Onun altında dur.
Açılmış.
Şimdi açtım.
Ha, bunu annem açmış ama ben daha rengini bilmediğim için sorun yok. Hadi bakalım.
Ha, şudur oyuncak.
Ben bakmıyorum. Siz bakın.
Onda da yok. Oyuncakların nerede gerisi?
Masalın örgülüyle battaniyeleri.
Aa, o değil.
Çok güzel.
Gökçe bir telefonda göstersene.
Pembiş pembiş. Bu arada bir de yanımda şu an şey Halil Eymen var. Ama telefonla konuşuyorum bakın. Halil Eymen yüzünü göster, yüzünü.
Evet, arkadaşlar bakın benim de
Bunu arkaya koy baba.
Onun da labubusu var.
lavabo var.
Hatta videosunu çekmiştik izlediyseniz.
O zaman baba ya.
Şey
Bu arada
Evet. Evet.
Yazmıyor mu?
Paketi de
biz Halil Eymen'le daha yeni koşmaya aldık.
Alacağım.
Ben de dedim ki labubu videosu niye çekmiyorum, yeni aldık
Hayır, yazdım da.
Evet.
açayım bir dedim.
Sonradan bir şey yapıldı mı?
Labubu'nu bugün açmak istedim.
Evet.
Öbür videolarımda görüşürüz.
Evet, yeni lavabo almışlar. Benim biz zaten almış.